Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen olaylardan hangileri gazların özellikleriyle ilgilidir denilmiş. Birinci yargımızda diyor ki mayalanan hamurun kabarması. Evet, burada hamurun kabarması nedir? İçerisinde oluşan gazların hamuru kabarmasına neden olmasıdır. Yani bu gazlarla ilgilidir. İkinci yargımızda sıcak hava balonlarının yükselmesi. Evet, yine bu balonlarda nedir? Gazlar kullanılıyor. Bu gazlar sayesinde balonlar uçuyor. Üçüncüsünde oda spreylerinin odaya hoş koku vermesi. Yine bu spreylerin içerisinde itici gazlar vardır. Kokuyu alıp böyle odanın her tarafına götürüyorlar. O zaman burada üçü de gazlarla alakalıdır. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki gazlarla ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda diyor ki sıkıştırılabildikleri için düşük sıcaklık ve yüksek basınçla sıvılaşabilirler. Evet, gazları düşük sıcaklığa getirdiğimizde ve yüksek basınç uyguladığımızda sıvılaşabiliyorlar. Mesela LPG sıvılaştırılmış bir petrol gazı ya da LNG sıvılaştırılmış doğal gaz gibi ilk aklımıza gelen örnekleri verebiliriz. B şıkkına baktığımızda molekülleri öteleme, dönme ve titreşim hareketi yapabilir. Evet, bu da doğrudur. Katılar sadece titreşim, sıvılar titreşim ve öteleme yaparken gazlar üçünü de yapabiliyor. C şıkkına baktığımızda birbirleriyle heterojen karışımlar oluşturabilirler demiş. Bu yanlıştır. Bütün gaz gaz karışımları her zaman homojendir arkadaşlar. C şıkkı yanlıştır. D şıkkına baktığımızda bulundukları kabın her noktasına aynı basınç uygularlar. Bu doğru, bu da doğrudur. Yani katılar sadece kabın dibine basınç uygularken sıvılar kabın tabanına ve doldurdukları yerin yan taraflarına basınç uygularken gazlar konuldukları kabın her noktasına eşit basınç uygularlar. E şıkkına baktığımızda belirli şekil ve hacimleri yoktur demiş. Doğrudur. Konuldukları kabın hem hacmini hem de şeklini alırlar. Yani burada yanlış olan C şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki gazların yoğunluğu katı ve sıvılara göre daha düşüktür. Bu durumun nedeni yukarıdakilerden hangileri olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, şunu söyleyebiliriz. Yani yoğunluk D eşittir M bölü V. Yani yoğunluklarının daha düşük olması nedeni hacimlerinin daha yüksek olması olabilir. Yani bu şekilde düşünebiliriz. Birinci yargımıza baktığımızda diyor ki katı ve sıvılara göre aynı hacimde daha az tanecik bulundurmalar. Evet, aynı hacimde daha az tanecik bulundurdukları için kütlesi daha az olduğu için yoğunluğu da az olacaktır. Doğrudur.
Tanecikler arası etkileşimlerin fazla olması. Bu yanlıştır. Zaten gazlar nedir? Birbirlerini etkilemeyecek şekilde uzak noktalara giderler. Tanecikler arası etkileşim hatta yok kabul edilir. İkinci yargımız yanlıştır. Üçüncü yargımıza baktığımızda katı ve sıvılara göre eşit kütlelerin daha büyük hacme sahip olması. Evet, kütleler eşit olduğunda nedir? Hacimlerin daha büyük olması yoğunluklarının daha düşük olmasına neden olur. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap 1 ve 3 yani D şıkkıdır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki hacmi 2 litre olan kapalı bir kaptaki ideal azot gazıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki tanecikleri birbirleriyle esnek çarpışma yapar demiş. Bu doğrudur. Zaten gazlar nedir? Birbirleriyle esnek çarpışma yaparlar. Yani esnek çarpışma dediğimizde şudur. Kabın içerisine gelip birbirleriyle çarparlar. Birbirlerine yapışmazlar. Yönleri değişir, doğrultuları değişir ya da kabın çeperlerine çarparlar. Oradan başka tarafa doğru giderler. İkinci yargımıza baktığımızda hacmi 2 litredir. Evet, bakın hacmi zaten 2 litre diye belirtilmiş. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda ısıtıldığında taneciklerin ortalama kinetik enerjisi değişmez demiş. Bu yanlıştır. Ortalama kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılıdır. Isıtıldığında ne olacak? Ortalama kinetik enerji de artacaktır. Yani üçüncüsü yanlıştır. Bu durumda cevap 1 ve 2 yani B şıkkıdır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki içerisinde helyum gazı bulunan yandaki elastik balon soğutulmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki balonun hacmi azalır. Sıcaklık azalırsa ne yapacaktır? Balonun hacmi azalacaktır. Çünkü hacimle sıcaklık doğru orantılıdır. İkinci yargımıza baktığımızda diyor ki birim hacimdeki tanecik sayısı artar. Şimdi N bölü V'dir birim hacimdeki tanecik sayısı. Şimdi burada hacim azalıyorsa ve içerideki gaz değişmediği için hani yoğuşma da olmuyor diyor. Şurası sabitse o zaman ne olacak? Payda da azalma olduğu için birim hacimdeki tanecik sayısı artacak. Doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda balondaki gaz yoğunluğu artar demiş. Bu da D eşittir M bölü V formülünden çözülebilir. Yani gazın kütlesi değişmiyor. Burası sabit ama hacmi azalıyor. O zaman ne olacaktır? Öz kütlesi yani yoğunluğu artacaktır. Üçüncüsü de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı yani hepsidir.
Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki şekil 1'de iki ayrı kapta ideal helyum ve neon gazları bulunmaktadır. Musluk açıldığında şekil 2'deki durum elde edilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Evet, ikinci şekilde baktığımızda burada nedir? Gazlar her tarafta homojen olarak birbiriyle karışmışlar. Burada kapalı, açtığımızda böyle oluşmuş. Birinci yargımızda diyor ki gazlar bulundukları ortamda kolaylıkla yayılır. Doğrudur. Gazlar her iki tarafa eşit olarak dağılmış. Gaz tanecikleri birbirinden bağımsız hareket eder. Evet, birbirinden bağımsız olarak ne yapmışlar? Kabın her noktasına gitmişler. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda gazlar bulundukları kabı tamamen kaplar. Evet, bakın ilk başta bu kadarken musluğu açtığınızda diğer tarafı da tamamen kapladı her iki gazda. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki gazların günlük hayatta kullanımıyla ilgili verilen ifadeler doğru ise karşılarındaki kutucuklara bu şekilde, yanlış ise bu şekilde işaret konulacaktır. Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisine ulaşılır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademize baktığımızda diyor ki sprey deodorantlarda itici madde olarak renksiz ve kokusuz gazlar kullanılır. Bu ifademiz doğrudur. Amaçları nedir? Sprey deodorantların içerisindeki maddeyi oradan alıp istenilen yüzeye ulaştırmak. İkinci yargımıza baktığımızda klima ve buzdolabı gibi soğutucularda gazların genleşirken ısınması özelliğinden faydalanılır demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Gazların genleşirken ısınması değil, soğuması özelliğinden yararlanıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, buzdolabının içerisinde soğutucu akışkan olarak kullandığımız gazlar vardır. Buzdolabının arkasında bir de bir tane kompresör vardır. Bakın bu kompresör gazı sıkıştırır. Sıkıştırırken ısınma olur bu tarafta. Ama nedir? Gazı biz buzdolabının içerisine tekrar gönderdiğimizde geniş bir hacme geldiğinde tekrar genleşir ve genleşirken soğur. Soğuduğu için de buzdolabının içerisinde soğutur. İkinci ifademiz yanlıştır. Üçüncü ifademize baktığımızda LNG ve LPG olarak bilinen gaz karışımları daha küçük hacim kaplamaları için basınç uygulanarak sıvılaştırılır denilmiş. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Yani burada biz likit natürel gaz, sıvılaştırılmış doğal gaz ya da likit petrol gaz, sıvılaştırılmış petrol gaz dediğimiz maddelere sıvılaştırma amaçlarımızdan biri de nedir? Daha az yer kaplaması. Yani gaz halini 1 litre kaplayacağımız yere bazı kaynaklar diyor ki işte sıvılaştırdığımızda 250-300 litre gaz sıkıştırıp koyabiliyoruz. Bu da nedir? Hacim açısından fayda sağlıyor bize. O zaman bu şekilde baktığımızda cevap A şıkkı olacaktır arkadaşlar.
8. sorumuza baktığımızda diyor ki yandaki sabit hacimli kapta bir miktar ideal hidrojen gazı bulunmaktadır. Kabın sıcaklığı arttırılırsa hidrojen gazı ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur, doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki öz kütlesi azalır. Şimdi öz kütle D eşittir M bölü V. Yani biz burada sadece sıcaklığı arttırıyoruz. Kütle değişiyor mu? Hayır, sabit. Hacim değişiyor mu? Sabit hacimli kap demiş. Hacim de sabit. O zaman öz kütle neden değişsin? Değişmez. Birincisi yanlıştır. İkinci ifademize baktığımızda moleküllerin ortalama hızı artar demiş. Evet, hız sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık artıyorsa hız artar. İkinci ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda moleküllerinin esnek çarpışma sayısı artar denilmiş. Bu ifademiz de doğrudur. Sebebi de şudur. Yani burada gaz tanecikleri sürekli içeride hareket halinde birbirleriyle ya da kabın çeperleriyle esnek çarpışma yaparlar. Yani birbirine yapışmadan çarpışırlar. İşte biz bunu ısıttığımızda hızı artıyor. Hızı arttığı için de ne yapacaktır? Çarpışma sayısı artacaktır. O zaman bu durumda cevap 2 ve 3 yani D şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki gazların davranışını etkileyen önemli özelliklerden biri de sıcaklıktır. Buna göre sıcaklıkla ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki Kelvin cinsinden sıcaklığa mutlak sıcaklık denir. Doğrudur. Ve büyük T ile gösteriyoruz. Küçük santigrat derecesi ise genelde küçük T ile gösteriyoruz. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda ideal gazlarla ilgili hesaplamalarda evet, Kelvin cinsinden sıcaklık yani mutlak sıcaklık kullanılır. Bu da doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda diyor ki 27 santigrat derece 300 Kelvin'dir. Evet, Kelvin eşittir santigrat derece artı 273'tü formülümüz bu şekildeydi. O zaman 27 yerine yazarsak artı 273'ten 300 Kelvin yapar. 27 santigrat derece 300 Kelvin'e denk geliyor. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı yani hepsidir. 10. sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıda ideal gazlarla ilgili verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda diyor ki gaz basıncı birim hacimdeki tanecik sayısı, hızı ve çarpma sayısına bağlıdır. Bu doğrudur. Yani zaten basınç dediğimiz nedir?
Kabın çeperlerine yaptığı çarpmalardır. Bu çarpmaların toplamına gaz basıncı diyoruz. Yani çarpma sayısına bağlı. Bu gaz tanecikleri ne kadar hızlı olursa o kadar fazla çarparlar ve basıncı artar. Yine birim hacimdeki tanecik sayısı dediği M bölü V. Yani siz birim hacime ne kadar çok gaz koyarsanız o zaman gaz sayısı artacağı için çarpma sayısı ve basıncı artacaktır. Yani bunlara bağlıdır. Doğrudur. B şıkkına baktığımızda hacim terimi bir gaz için sıcaklık ve basınç değerleri belirtildiğinde anlam kazanır demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Mesela şöyle söyleyeyim. Normal koşullar dediğimiz 0 derece ve 1 atmosferde nedir? Gazların 1 molü 22,4 litre hacim kaplar diyoruz. Oda sıcaklığında 25 derece ve 1 atmosferde 24,5 litre hacim kaplar. Bakın sıcaklık ve basınç değerlerine göre hacim bir anlam kazanıyor. B şıkkı da doğrudur. C şıkkına baktığımızda 2 mol amonyak gazı 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir demiş. Şunu söyleyebiliriz. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneydi. Avogadro sayısına eşitti. O zaman 2 mol acaba kaç tanedir deyip içler dışlar yaptığımızda buradan 6,02 2 ile çarparsak evet 12,04 çarpı 10 üzeri 23 çıkar. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktığımızda gazlarda en çok kullanılan hacim birimi litredir. Evet, litre kullanılıyor. Daha sonra litre kadar sık olmasa da mililitre kullanılan hacim birimlerindendir. E şıkkına baktığımızda gaz miktarı gazın hacmiyle belirlenir denilmiş. Bu ifade yanlıştır. Gaz miktarı, bakın miktar dediği gazın neyiyle? Molüyle. Yani işte şuradaki gibi 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane dediğine buradan molünü buluyoruz. Yani gaz miktarı mol ile belirlenen bir şeydir. Burada yanlış olan E şıkkı olacaktır. 11. sorumuza baktığımızda diyor ki doğal gaz boru hatlarıyla yüksek basınç altında şehirler arasında çelik borularla taşınır. Şehir yakınındaki basınç düşürme istasyonlarında yani basınç 14-19 bar arasındadır. 40-70'ten 14-19'a geliyor. Bu basınç şehir içerisinde belirli merkezlerde 5 bara indirilir. Bu durum gazların yukarıda verilen özelliklerinden hangileriyle yakından ilgilidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademize baktığımızda basıncın yüksek olduğu yerden düşük yere doğru hareket etmesi. Evet, bakın burada yüksek basınçla beraber ne yapıyorlar? Şehir içerisine doğru gönderiyorlar. Yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket ediyor.
Doğrudur. Akışkan olmaları, evet, yine basınçla beraber nedir? Bir yerden bir yere hareket ediyor. Akıyor. Kendiliğinden gidiyor. İkinci ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda ısıtıldıklarında genleşebilmeleri. Yani bu ısıtıldıklarında genleşebilmeleri doğrudur ama bizim konumuzla ya da soruyla alakası yok. Burada sadece basınç ve gazın hareketiyle alakalı bir bilgi olduğu için 1 ve 2'yi alıyoruz. 3'ü almıyoruz. O zaman bu durumda cevap B şıkkı, yani 1 ve 2'dir. 12. sorumuza baktığımızda diyor ki kapalı kapta bulunan gazlar hem birbirlerine hem de kapın çeperlerine çarparak çarptıkları yüzeye bir kuvvet uygularlar. Bu kuvvete gaz basıncı denir. Gaz basıncı ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımıza baktığımızda büyük P ile gösterilir, doğrudur. Ve basınç birimlerinden en çok kullanılanlar atmosfer ya da milimetre civadır. Ve bir atmosfer biliyoruz ki Torricelli deneyinden 760 milimetre civaya eşittir. Yani burası doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda aynı sıcakta birim hacimdeki tanecik sayısı arttıkça gaz basıncı azalır demiş. Bu yanlıştır. Yani siz buraya ne kadar çok gaz koyarsanız aynı hacimdeki yani birim hacimdeki tanecik sayısı arttıkça daha çok çarpacaklar için daha çok basınç uygulayacaklar. Burası artar olması lazım. İkinci yargımız yanlıştır. Üçüncü yargımıza baktığımızda kapalı kaplardaki gaz basıncı evet manometre ile ölçülür. Bu ifademiz doğrudur. Açık hava basıncı ise barometre ile ölçülüyordu. O zaman burada yanlış olan yalnız 2 olduğu için cevap B şıkkıdır.